Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Her hafta pazar günü Kanal yedi Avrupa ekranlarında siz değerli gurbetçi vatandaşlarımıza yüksek maaşla varlık gizleme olaylarıyla olayları hakkında bilgiler aktarmaya devam ediyoruz. Bu haftada yine YouTube kanalımızda İnci Balcı arkadaşımla beraber size yüksek maaş hakkında bilgilendirme yapacağız. İncicim, Avrupa'da yaşayan gurbetçi vatandaşlara yüksek maaşla alakalı neler aktarabiliriz, hangi konuları aktaracağız? Kısaca bahsedelim.
Yurt dışında yaşayan bütün vatandaşlarımız ilerleyen zamanlarda Türkiye'ye kesin dönüş yapmayı planlıyor. Kesin dönüş yaptıklarında emekli maaşları onları burada geçindirebilecek, onların ve ailesini hani yaşamını idame edebilecek bir seviyede olsun istiyorlar. Herkesin şartlarına göre farklılık gösteren emeklilik maaşları hesaplanırken, oranları hesaplanırken, aylık bağlama oranları, katları derken kademelere göre farklılık gösteriyor. Çoğu vatandaşımız bu kademelerden habersiz bir şekilde yanlış işlem gerçekleştirerekten, eksik işlem gerçekleştirerekten alacakları maaşın iki katıdır, üç katıdır fark etmeksizin alt seviyesinde maaş alıyor.
Aslında e, şunu da söylemek istiyorum İnci Hanım. Baktığımızda, temele indiğimizde maaşın yüksekliğinden ziyade benim düşüncem, şahsi düşüncem emekli olabilmek. Emekli olduklarında, Türkiye'ye kesin dönüş yaptıklarında bir emeklilik güvenceleri varsa sağlıktan faydalanabilecekler. Tedavilerini ücretsiz bir şekilde karşılattırabilecekler. Daha sonrasında alacakları maaş ne kadar yüksek olursa yaşamlarını o derecede konforlu sürdürecek. Doğru mudur?
Doğrudur. Zaten çoğu vatandaşımızın planı, projesi bu yönde. Bununla ilgili biz on sekiz yaşından yetmiş yaşına, seksen yaşına kadar hani bütün gurbetçi vatandaşlarımızla çalışıyoruz. Bir de on sekiz yaşına girmiş bir vatandaşımızın dosyası da var. elli yaşında, altmış yaşında hani o girmiş vatandaşımızın dosyası da var. on sekizinden yetmişine kadar tek tek görüşmeler yaptığımızda hepsi biz Türkiye kesin dönüş düşünüyoruz. Türkiye kesin dönüş yaptığımızda emekli maaşı bizim geçimimizi sağlasın, sağlıktan faydalanalım.
Şimdi şöyle bir durum var İnci Hanım. Vatandaşlarımızın emeklilikleri, emekli aylıkları ne kadar yüksek olursa, sağlıktan faydalanabilirlerse onlar için daha konforlu bir hayat sağladığımızı zaten söylüyoruz. Ama baktığımızda vatandaşlarımızın emekli aylığı bağlanan vatandaşlarımızın aylıklarını yükseltebiliyor muyuz? İşlemleri bitmiştir, aylığını almaya devam ediyordur. Veyahut da sadece bu sıfırdan başlayan insanlar için mi geçerli?
Kademeli geçiş diye bir sistem var. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Kademeli oranlara göre, kat seviyesine göre geçişler var. Her vatandaşımızın bu seviyesi, çarpım oranı farklı.
Önce vatandaşların maaşı bağlansın ya da bağlanmasın fark etmiyor. Maaşı bağlansın ya da bağlanmasın. Bütün vatandaşların dosyasını incelememiz gerekiyor.
Yani şunu mu söyleyebiliriz? Yani vatandaş aylık alıyorsa da yükseltmesi mümkün. Sıfırdan başlasa da yükseltmesi mümkün mü diyebiliriz?
İşte kişinin durumuna göre değişkenlik gösterdiği için evet.
Yani dosyayı incelediğimiz takdirde dosyayı incelediğimiz takdirde yükselme imkanı varsa vatandaşa şartlarını söylüyoruz.
Yapılabilir. Tabii ki, tabii ki.
Eğer şartlar uygunsa şayet işlemleri yapabiliyoruz.
Zaten biz firma olarak hani az çok bu işin tecrübesini edindiğimiz için sen on yıldır ben beş yıldır bu işi yapıyoruz.
Evet.
Aşağı yukarı dosyada incelediğimizde bu iş olur ya da olmaz diye kendi içimizde konuşabiliyoruz. Bu varsayımları tespit edebiliyoruz. üç aşağı beş yukarı artarsa da ne oranda artacağını zaten söylüyoruz. Artık gözlem yaparaktan
Ve şöyle de bir durum var. Eğer işlemleriniz olmuyorsa kesinlikle zaten dosyanızı almıyoruz. Sizlere de herhangi bir e, ödeme çıkartmıyoruz. Bu danışmanlığımız kesinlikle ücretsizdir. İşlemlerinizi inceliyoruz. Olabilecek durumu varsa size şartları sunuyoruz. Sizler şartları kabul ediyorsanız işlemlerinize başlıyoruz. Ama yok, sizin işleminiz olmazsa şayet herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Kesinlikle de herkesin işlemini yüzde yüz yaparız diye de bir şey yok. Olabilecek işlemlerini alıyoruz. Olmayacak işlemlerden de herhangi bir şekilde ücret talebimiz yoktur.
garantisi olmayan hiçbir işe bu zamana kadar adım atmadık. Ne söylediysek hepsinin doğruluğunu belgeleriyle, kanıtlarıyla, raporlarıyla aşağı yukarı hepsinin sunumunu televizyonlarda, sosyal medyalarda, YouTube kanalında biz yaptık. Garantisi olmayan hiçbir şeye adımımızı atmadığımız gibi olur ya da olmaz. En kötü bir emeklilik işlemi olsun, maaş yükseltme işlemi olsun, varlık gizleme işlemi olsun. Hatta davalık bir işlem bile olsa olabilirse neyse ona göre zaten kişilere bilgi veriyoruz.
O zaman e, bu konularla alakalı İnci Hanım'a ulaşabileceğiniz telefon numarası İnci Hanım versin.
sıfır beş yüz otuz iki yüz elli altı altmış yedi sıfır bir'den tekrarlıyorum, sıfır beş yüz otuz iki yüz elli altı altmış yedi sıfır bir'den emeklilikle ilgili, yüksek maaşla alakalı davalık sorular, varlık gizleme, sizin aklınıza takılan en ufak konu sorun neyse bu numaradan bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Ee, hizmet verdiğimiz süre zarfını yedi yirmi dört demeyeceğim. Çünkü bizim de bir ailemiz, bizim de tabii ki buranın dışında bir yaşantımız var.
Mesai saatleri içerisinde
Mesai saatleri içinde elimizden geldiği kadar bütün vatandaşlarımızı sırayla dönüş sağlıyor. Bütün sorularının bilgisini, cevabını veriyoruz.
e, ben de yine numaramı paylaşmak istiyorum. sıfır beş yüz kırk bir beş yüz altmış üç doksan kırk dokuz nolu numaradan da bana ulaşabilirsiniz İnci Hanım'a. Sıfır beş yüz otuz iki yüz elli altı altmış yedi sıfır bir bana ulaşmak istiyorsanız da sıfır beş yüz kırk bir beş yüz altmış üç doksan kırk dokuz nolu numaradan bana ulaşabilirsiniz. İletişim, iletişim numaralarımız şu anda ekranların altında da zaten yazmakta. Bu numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Her hafta pazar günü Kanal yedi Avrupa'da programımızı izlemeye devam ediniz. YouTube kanalımıza da zaten abone olduğunuz için bu videoyu görüyorsunuz. Bildirimleri açtığınız takdirde güncel videolarımız direkt bildirim olarak tarafınıza düşecektir. Hayırlı günler diliyorum efendim.